Arkadaşlar, ben Gameplay TR'den Yasin. Bugün sizlerle Assassin yani Kurnaz Düzenbaz'ın skilllerini inceleyeceğiz. Öncelikle kendi kullandığım 61 level çarımda kullandığım skillleri göstereyim sizlere. Tab tuşu Assassin'de yani Kurnaz Düzenbaz'da direkt görünmez olmanızı sağlıyor. Okçu'da ise hani her karakterde ayrı bir özellik koymuşlar tab tuşuna. Ben de gördüğünüz gibi görünmez oldum. Öncelikle görünmez olduğumda R'ye basıyorum. Nedenini açıklayacağım. Sonra Q'ya koyduğum skill'i göstereceğim. Ardından da E ile kullandığım bir skill var. Ve 2'ye bastım gördüğünüz gibi. Hepsini tek tek açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi neyin neden kullandığımı söyleyeyim sizlere. Bir saniye. Evet. Şimdi skill'leri söyleyecek olursak öncelikle C tuşuna basıp buradan beceriler kısmını seçiyorum. Beceriler kısmında gördüğünüz gibi ilk önce ben hani bu tarafı belli bir süre gitmeniz gerekiyor. Her bir sıra gittikçe açılıyor. Yani dolması gerekiyor. 5 tane yaptığınızda ikinci sıra, 5 tane yaptığınızda ikinci sıra. Beşerli halde açılıyor, ilerliyor ve ondan sonra size seçim yapmanız için geliyor. Ben cellat kısmını ilerlemeyi seçtim. Bana göre vuruşları yani kritik üzerine daha çok vuruşu var ve ben çarımı kritik üzerine dizdiğim için ve vuruş yönünden yani assassin olarak gerçekten oynamak istediğim için cellat modundan gittim. Hergele modu biraz şey kalıyor, yani zayıf kalıyor bana göre. Sabotajcı da oynayabilirsiniz ama o da fena değil gibi. Cellat modunda gördüğünüz gibi tek tek inceleyebilirsiniz kendinizde, bunlar açılır pencerede. Bu kısımda ben daha çok gizlilikte tek hamle, yani gizlenmişken ilk vurduğum skill çok vursun olarak yaptım. Ki şu anki çarım anca 30k falan vurabiliyor. Mesela şöyle bir tane göstereyim. R tuşuyla vuruyorum, en yüksek vuranım o. 31k vurdu. Gizlenmişken ayrıca yaptığınız diğer skiller gördüğünüz gibi kritik vurmuyor şu anda. Sarı renkte yazıyor. Halbuki bunu gizlenmişken yapsaydım tek atardı. Onu daha sonra gösteririm sizlere. Yani aynı skill'i gizliyken kullansaydım vurduğunun iki katını vuruyor neredeyse. O şekilde daha yüksek vurma ihtimaliniz var Assassin kullanıyorsanız. Ve beceri kısmını bu şekilde dizdiyseniz. Onun dışında kullandığım diğer skill'leri gösterecek olursam sizlere arkadaşlar. Hepsini göstereyim isterseniz sırayla. Evet, öncelikle şu şekilde göstereyim. Bunların her biri hani 5 level olduğunuzda, 10 level olduğunuzda, 15 level olduğunuzda falan açılıyor. Sırayla açılıyor. Benim kullandığım mesela Q'daki skill'i açmanız için nereden baksanız bir 50 level, 50 puan aslında bu level bazında değerlendiririm de tam level bazında değilmiş. Yani bir 55'te falan açılır muhtemelen size göre.
Bu skill'in özelliği görünmezken vurduğunuzda, yani görünmez durumdayken şuraya yetişebilirsem görünmezliğim bitmeden Q'ya basıyorum, gördüğünüz gibi o skill'i attım. Hem sersem yiyorlar hem de yavaşlama yiyorlar. Gördüğünüz gibi yavaş koşabiliyorlar. Ve ayrıca bayağı bir yüksek değerde canlarını götürüyor. Genelde tek de atardı ama bu seferlik tek atmadı. Diğerlerini gösterecek olursam güçlerimin. Q'daki bu işe yarıyor arkadaşlar. Yani illa görünmez olmak zorunda değilsiniz. Belli bir aranın içine düşman attığında görebilirsiniz. Yani şu mor çemberin içinde kalan tüm slotlar veya sonradan girse bile düşman da olur. Yani PvP'de de kullanabilirsiniz bunları. O alan içindeki herkese hem sersem atıyor hem de yüksek miktarda vuruyor. Herkes sersem yiyor belli bir süreliğine. O süre içinde tüm skill'leri kapanıyor. Sersemin şeyi bu esas. Vuruş gücünü kapatıyor. Vuramıyorsunuz. Hem kaçamazsınız da. Q'daki bu işe yarıyor. E'deki de hemen hemen aynı şey. Göstereyim şöyle. Vurduğumda vurdum ama öldüremedim. O da aynı şekilde sersem atıyor. Sadece sersemletmeye yarıyor ekstradan. Yani şu görünmez olmuşken vurursanız tüm alandaki gördüklerinize vurur. Yani belli bir çevre içindeki hepsine vurur. Ayrıca demin bir şey fırlattım. O da sağ tuşa, farenin sağ kliğine tıklayaraktan yaptım. O da aşağıda gördüğünüz, şöyle göstereyim. Tekrardan güç penceresini açıyorum. Bakayım. Evet. İç karartıcı darbemiz var. Hepsi 3. seviyede kalıyor arkadaşlar. Şu şekilde gösterdiğimde 4. seviyeye çıkartmak için 70 level olmamız gerekiyor. Yani 70 puan harcamamız gerekiyor ki bu 70 levelden biraz daha aşağıda olur gibi tahmin ediyorum. Yani 4. seviyeye çıkmak için de 70 puan harcamamız olmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Ne demiştim en son? Dediğim gibi 70 puan olması gerekiyor. Harcadıktan sonra bir üst seviyeye çıkartıyorsunuz. Bu seviyeler zaten ister istemez yapmanız gerekiyor. Çünkü mesela 5 puan harcamak için illa bunları açmanız falan gerekiyor. O yüzden bir saniye, adamıma dalıyorlar. Bu yanımdaki yoldaşım da size eşlik ediyor. Ben oyunun başında hani ücretsiz olarak veriyor. Kendiliğinden kalkıyor. Ben F'ye de basabilirim ama basmıyorum. Gördüğünüz gibi kendiliğinden direkt tam canla kalkıyor birkaç saniye içinde. Size tavsiyem eğer şifacı tarzında bir şey oynamıyorsanız ve assassin oynayacaksanız yanınıza yoldaşı şöyle göstereyim.
Neymiş şeyi? Şifacı çırağı. Geliştirdikçe 20 levelde bitiyor bu arkadaşlar. Yani düzey 20 dediği 20. seviyesi son bunun. Daha da yükseltmek için gerçek para yatırmanız gerekiyor biraz veya 30-300 bin elmas verilmez yani. Cilt seç dediği yani gitgide geliştirdiğinizde oluyor. İlk başta aldığınızda bu şekilde oluyor. Acemi, ondan sonra rahip, yardımcı ve çömez. Bu şekilde yükseliyor. Ayrıca item giydirmek için de buraları ve taş vermek için de buraları kullanabilirsiniz. Nasıl taş atacağınıza itemleri veya artı 5 taşları nereden yapacağınıza sayfamızdaki daha önceden YouTube sayfamızda daha önceden anlatmıştım. Artı 5 taş yapmanın kolay yollarını. Yani oyunun başında bile yapabilirsiniz 10 leveldeyken bile. Ayrıca bu da event var arkadaşlar şu anda 2x eventi. Onunla beraber verdi. Daha yeni aldım. Fazla kasmadım ama hemencecik yükseliyor. Yani 61 levelin olduğu yerde olduğum için gayet rahat bir yükselmesi oluyor. Bunda da aynı şekilde cilt seçme var. Paytak benimki şu anda. Ayrıca gördüğünüz gibi nadir bulunan mı diye geçiyor bunlar. Ender bulunan tarzında, yani çerçevesi mavi olanlar. O diğerine göre daha fazla özellik veriyor. Yani artı puanı daha fazla. O yüzden bunu kullanmayı da tercih ediyorum. Bunu çağırabiliyor muyum yanına? Çağırdım. Gördüğünüz gibi. Skill'lere devam edecek olursak arkadaşlar, neden bu şekil kullanıyorum veya ben de kullanabilirim düşük levelde derseniz, ilk açan skill'ler bunlar. Çevik bulut dediği tam hatırlayamadım, anımsayamadım. Şöyle bir göstereyim. İkincisini zaten kullanıyorum, düz vuruşum. Yani şu. Genelde bunun yerine başka bir şey daha kullanıyorlar. Yüksek leveller olduklarında. Onu da nasıl kullanacağınızı veya neden onu seçtiklerini dair size birkaç bilgi de oradan vereceğim arkadaşlar. Diğeri neymiş bakalım. Hızlıcana şey fırlatıyor. Hedefin gövdesine fırlatıyor bu. 1000K 1000K gayet de güzel vuruyor arkadaşlar. Seri bir şekilde vuruyor özellikle. O bakımdan hoşuma da gitti. Fakat benim kullandığımın farklı bir yanı vardı. O yüzden onu neden tercih ettiğimi söyleyeceğim. Bu benim kullandığıma göre çok daha seri kalıyormuş. Onu fark ettim. Envanterim doğru yani çantam. Bunları hep şu anki eventten veriyorlar arkadaşlar. Şu eseri de veriyor ayrıca. Bunları biriktirerek eventte ve yaptığınız görevlerle bunları iyice yükseltebilirsiniz eserlerinizi. Ekstradan güç sağlar size. Nerede kalmıştım? Hemen güçleri tekrar geri geliyorum. Bu ikisini zaten en başta veriyor arkadaşlar. Hani düz vuruş, bir de çevik bulutu.
Gayet kullanışlı ikisi de. Ama sizinkiler benim kadar, yani başta leveliniz ve gücünüz arttıkça vuruş gücünüz de ona göre artıyor haliyle. Bu yuvarlak çerçeve şeklinde olan mesela kan banyosu diyor. Yuvarlak çerçeve şeklinde olanlar arkadaşlar sadece birinci ve ikinci loblara yerleştirilebiliyor. Yani 1 ve 2 tuşlarına. Ve şu gördüğünüz boş yan taraflarında, ortalarında kalan boş yer damage attıkça artıyor. Yani gösterecek olursam artarsa diye vuruyorum. Kendim vurmam gerekiyor sanırım. <laughs> Skill'lerimde saymıyor. Her neyse. O şekilde doldurduğunuzda o kutuyu o zaman kullanma hakkı kazanıyorsunuz. Onları tek tek göstermek uzun sürer. Onun için onlara girmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Hemen hemen özelliklerin hepsini yazıyorlar. Yani ne tarz vurdukları. Ve zaten hepsini sırayla açtığınız için gördüğünüz gibi hepsini açarak gitmişim. Yani atlama ihtimaliniz çok az. Hani hepsine bir tane verebilirsin çok rahat bir şekilde. İkinci olarak hala mesela sinsi saldırı kullanıyor muyum? Bunlardan da arkadaşlar iki tane kullanabiliyorsunuz. Tab tuşunun hemen yan tarafında bulunan bölmeye sürüklemeniz yeterli sadece kullanmak için. Ne özellikleri yazdığı gördüğünüz gibi yan tarafında yazıyor. Tıkladığınızda üzerine. Bunlar pasif skiller arkadaşlar. Yani kendi özelliklerinizin yanında pasif olarak size ekstradan bu özellikleri de sağlıyor. Sadece iki tanesini seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir sürü var. Açmadıklarım da var. Kullanırsanız sadece iki tanesini seçebiliyorsunuz. Ben 62 puan harcamışım şu ana kadar arkadaşlar. Her levelde bir puan veriyor, onu da söyleyeyim. Bu düşük levelde PvP oynayacaksanız gerçekten rahatlıkla kullanabileceğiniz bir hamle. Kıvrak darbe. Onu Q'ya yerleştiriyorum. E tuşunda da zaten afallatıcı darbem, yani sersemletmem var. Kışkırtan bıçak da gerçekten arkadaşlar yüksek damage'ler vurmanızı sağlıyor. Yani gizlenmişken ek %50 kritik şiddet vurma ihtimali verdiği için ki kritik oranında benim sizlere gösterecek olursam o bayağı düşmüş, 35, bu bir ara %50 idi. Tekrar yükseltirim onu. Her neyse. Şu anda hani oyuna başladığınızda birkaç level oynadıktan sonra sizin de bu şekilde olabilir. Q'ya basarsam arkadaşlar önceden mesela Q'ya bastığımda yere bir duman bombası tıklatıyordu. Şimdi bastım, ne olduğunu tam anlayamamışsınızdır yakın olduğum için slotlara. E'deki sersemletme arkadaşlar, vurduğunuz gibi belli bir süre içinde böyle hani hiçbir şey kullanamaz. PvP'de olsun, şeyde olsun her şeyi kapatır. Gizlenmeye bastım. Gizlenmede vurduğunuz skill düz vursanız bile arkadaşlar çok daha fazla vurur. Yani Normal vurduğunuzun üzerine kritik vurarak ekler. Düz vuruşunuz bile gizlenmişken benim yani gidiş tarzım o. Becerilerden o şekilde gittiğim için gizlenmişken her şeyimi daha fazla vuruyorum ve ilk vurduğum skill çok fazla vuruyor. Kıvrak darbenin özelliği, adam mesela ne kadar uzakta olursa olsun, mesela şurada eğer Q'ya basarsam, ki basmayacağım şimdi, direkt yanına, neyse basayım ya da görün. Mesela görünmez oldum, bastım. Arkasına gidiyor ve gayet de güzel bir damage vuruyor. Onun yanı sıra birkaç skill daha vurdum. Yani Q'daki skill'in nasıl olduğunu görmeniz için yaptım. Tekrardan gizleniyorum biraz daha hızlı keseyim diye. Gördüğünüz gibi rahatlıkla kestim. Diğer skill'lere hemen geçiyorum arkadaşlar. Videonun çok uzun olmaması için kısa kısa geçeceğim. Evet arkadaşlar. Onun dışında mesela kışkırtan bıçak gerçekten hani şu şekilde vuruyor. R'ye basacak olursam şu an hiçbir şey görmediğiniz zaman rakibin yanındayken ona büyük bir bıçak yandan saplanıyormuş gibi duruyor. Yani slota veya düşmana vurduğunuzda, yani PvP'de oynarken. C tuşuna basıyorum. Güçler panelini açıyorum ve diğer skill'lerimi göstermeye devam ediyorum. Aynı şekilde bunlar özel skiller. Yani 1 ile 2'ye konulabilen, yani yuvarlak şeklinden anlayabilirsiniz. Ben bunun üzerinden gittim ama bence pusucu saldırı daha iyiymiş gibime geldi. Yani gizlenmenize de yarıyor. O yönden gizlenme önemli gerçekten. Pusucu saldırıya vermeniz daha avantajlı, size söyleyeyim. Yemle ve çek var arkadaşlar. Bunu yani açtım ama ne yarıyordu bir bakayım. Kullanmadım bile. Yemle ve çek de arkadaşlar daha çok hani PvP için gerçekten tercih edebileceğiniz bir şey. Göstereyim hemen. Q tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi direkt ardından görünmeze geçebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Yanınıza hani işe yaramayan, hani hiç vurmuyorsa da öyle bir sizin görselliğinizi sağlayan bir şey bırakıyor gördüğünüz gibi. PvP'de yani adam bunu siz sanıp belli bir süre dalabilir buna. Yani sizin kaçmanıza yol olanak sağlıyor. Slotlarda da gizlendiğinizde aynı şeyi yapabilir. Benim pek tercih etmediğim, yani ben genelde kullanabileceğiniz Q, E ve R var sadece. Onun gizlenmektense gizlenmeyi zaten tablo yaptığım için onu kullanmıyorum. Düellocu telaşı var arkadaşlar. Hemen onu da göstereceğim. Buraya koyacak olursam. Bunu genelde hani Q tuşunu vurduktan sonra kullanıyorlar. Önce bir sersem etme yapıyoruz arkadaşlar. Mesela şöyle yapayım. Gizlendim. Q tuşunu vurdum. Ardından tuşa basılı tutuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi peş peşe hamleler vuruyor. Hiçbir şey yapmıyorum. Şu şekilde bir daha gösteriyorum.
Gizlenmişken yapabiliyor muyum? Bir de ona bakayım. Evet, görünmez olarak da yapabiliyorsunuz arkadaşlar bu hamleyi. Genellikle çok tercih edilen bir hamle. Yani çok seri vuruşu var çünkü şu şekilde gösterecek olursam. Yani pat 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 burada aslında saydırıyor yani. Demin ne kadar anladığınız, görebildiğiniz tam bilemiyorum ama gerçekten de PvP olarak ben sağ tuşa koyuyorum. Düz vuruşu da sol tuşa koyuyorum arkadaşlar. Bu da gerçekten işe yarar bir skill. Geri kalan skillleri de ayrıyetten ikinci video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu gerçekten çok uzatmak istemiyorum. 15 dakika olmuş. Ayrı ikinci part olarak atmayı düşünüyorum. Eğer videodan memnun kaldıysanız bize destek olmak için sayfamıza abone olup bir de sayfada çıkan reklamlara tıklarsanız seviniriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Goodbye, motherfucker!